Merhabalar, bugün Yahyalı'dayız. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde ülke gündemine e, yansımış e, bir olayla ilgili e, sorumlulara hesap sormak için e, suç duyurusunda bulunmaya geldik. E, burada e, sorunları nedeniyle hiçbir şekilde e, muhatap alınmayan, e, sorunlarına çözüm bulunmaya, bu çöz-, sorunlarına çözüm bulamayan ve kendisini tek çare olarak belediye önünde yakmayı düşünen bir vatandaşı bugün itibariyle kaybetmiş bulunmaktayız. Ve e, Allah'tan rahmet diliyorum. Eşi ve çocuğu da yaralı durumda. Kendisine de, onlara da acil şifalar diliyorum. E, bu olay aslında bizlere e, iktidarın kokuşmuşluğundan nasibini almış bir belediyenin varlığını gösterdi. E, belediyenin hemen önünde göz göre göre vatandaşımız e, kendisini e, yaktı ve e, belediyenin hiçbir itfaiye ekibi, belediyenin hiçbir yangın kurtarma ekibi ya da en basitinden hiçbir şekilde yangın tüpü olmayan bir belediyenin varlığını gördük ve vatandaşların yardımıyla bir şekilde o vatandaş kurtarılmaya çalıştı ama günümüz gördüğümüz itibariyle bugün itibariyle de vatandaşımızı kaybettik ve bir, bir de üstüne üstlük belediye tarafından yapılan açıklamayla bu vatandaşımız, hayatını kaybeden vatandaşımız akli dengesi yerinde olmayan olarak nitelendirildi. Yazıklar olsun. Sorumlular kendi vicdanlarında hesap verebilirler mi bunu bilmiyoruz ama biz yargı önünde en azından önlem alınabilirdi şeklinde ve görevini ihmal edenlerin hesap vermeleri için biz yargı önünde hesap sor-, sorulması için bugün itibariyle Yahyalı'da suç duyurusunda bulunduk.